Kanka şimdi başlayacağım, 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 başlayacağım. Tamam. Bu sefer iyiyiz. Ya bu şimdi de yakala da göreyim. Ulan daha, daha dışarılara bakamadım. Sen niye böyle geliyorsun? Bu bak bak. Burada duruyor böyle. Kimse yok. Zaten orada gözüküyor kimse olmaz. Biri var mı? Var tabi, sadece Granny var. Sadece Granny değil. Onun... Ya ben anlamadım. Şuradaki şuradaki o kitabı koyduğumuz onun anası mı? Da onu umursamıyor, yoksa onun öldürdüğü kızı mı? Ya anası daha çok şey ama anası olması daha çok şey mantıklı. Ay boya bir Bez mi? Ne bezi getireyim? He. He. Benim kardeşim de. Mustafa da gitti. Hmm. Şimdi geliyorum işte, değil mi? Gitmedim. Zaten yayın önceden gittim. Dur şimdi. Allah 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 Allah. Ananı. Lan oğlum. Sadece bir tüfek parçası aldım, o da gitti. Oğlum ben bu oyunu ilk defa oynamıyorum ki. Bu sefer bizi daha çok görüyor şerefsiz. Oğlum dışarıdayken daha iyi oynadım ben bunu. Şimdi ses de çıkaramıyorum. Ses çıkarsam babam ağzıma edebilir. Şuraya bir girelim Allah aşkına. Şuraya bile girelim. Tamam. İkinciyi buldum. Son bir tane parça. Derken geldi bizim moruk. Moruk. Tamam ben kaçırdım ki. Oo, bir de buradaymış. Tamam biz takarız. Kolay bir şeydir. Hayırdır?
Bir şey var mı? Yok. Ya bir gitsene, bir şeye bakacağım. Tamam gitsen iyice. Beni görmesin de bari. Burada bir şey var mı? Yokmuş. Annen. Ha! Dışarı gelecek. Ne? Şu shotgun'ı yapamadım hala. Bir tane parçası eksik. Ya da shotgun. Ha, şimdi o içeri girmek için uğraşıyor. Aleykümselam. Granny bir oynuyorum diyecektim. Geliyor bu. Buradan göremez ki. Ki hatta kanka sen ya bak şu merdivenden çıkışa ben kabak ayakkabını koyma. Vallahi gerçek hayatta bulurum seni. O sopayı alır, Tuntun Sahur'a dönüşür. Seni gebertirim ha. E şimdi Tuntun Sahur'da şey oldu. Saçma oldu konuda ama. Bak burada dolap var, saklanabilir mi? Şurada bir merdivenden bakalım çıkıyor mu? Tamam çıkıyor. Çıkarken biz de şeyimizi almaya çalışacak. Dur lan. Burada bir şey var mı? Ama o önemli ya. Bu ne? Clean cutter bu. Şu anlık işimize yaramaz. Of. Ama bunu balçı şunu bayıtmak için yarar. Bekle şimdi. Bekle abiciğim. Yani bu arada sen burada mısın? Buradaysan şey buradayım yaz. Evet. Normalce buradayım yaz. Aklıma Grandpa geldi. I see you. Ben burayı açsam acaba buraya girmekten korkar mı bu? Kesin korkar ama. Eh, ama artık korkmalısın. Ya, açamazsın. Ne oldu ha? Şimdi sen orada eriyip gideceksin. Ben de alacağım ikinci tüfek şeyimi. Parçam neredeydi o? Mutfaktaydı.
Tamam, bir dakika boyunca şey kalacak. Baygın. Sonuncuyu da yerine ezbere bilirsek tüfeği yaptık. Bu değil. Bu resim parçası. Şuradan çıkar mı be? Playhouse key. Aha, dışarıdaki anahtar. Ama burası aynen. Burayı da açacak kadar gücümüz yok. O yüzden ilk önce şu tüfeği koyayım. Ki Granny'yi çabuk öldürebilirim de hemencik olmuyor çünkü bunun üçüncü parçası var. Evet. Seni bulacağım. Asıl asıl sıkıldığı yer. Sıkıldığı yer. Ay, şurayı da açacak, bu zaten bayıldı. Heh. Uyanmış mı? Tamam. Uyanmış mı? Yes! Padlock code mu? Yok, o kapı için. Biz kapıdan çıkalım harbi. Kapıdan çıkmayı deneyeceğim bu arada. Yok. Bu işimize yaramaz. Ben şimdi... Aa, burada kitap da varmış. Şurada bir şey var mı? Bu dışarı gidiyor herhalde. Ya da dışarı içeri geliyor. Geliyor.
I see you.
Sakın. Ama biraz sonra tamamlamış olacağım. Bunu ve sen gebereceksin. Geç.
I see you.
Aynen I see you. Şimdi ben sana I see you yapacağım. Neredesin lan? I see you. Seni görüyorum. Neredesin lan? He? Gerizekalı. Playhouse Key vardı bir yerde diye. Neredeydi o? He. Dur onun için. Onun için ne yapacaktık biz? Ha tamam, şuraya inecektik. Dur lan ilk önce mermimizi alalım. Üç tane mermi hakkım var. Sonra weapon almam gerekiyor. Keşke iki mermin olsaydı ya. Bu ne oğlum? Dur şimdi. Şimdi şimdi ve şimdi. Bekle bekle bekle. Ben ona göstereceğim gününü. Bununla bununla da tornavidayı mı alsak? Dur. Silahımızı alalım. Tamam, bu artık işimize yaramaz. Aç şunu. Şimdi şunu alacağız. Dur lan kuş. Kuş yemi neredeydi? Bir dakika sende ne var? Aa, Playhouse Key'de bulmuştuk. Gelsin de umurumda değil. Umurumda değil demiştim. Evet. What? What the hell man? Kanka sen nerede geldin ya? Kanka oyuna dalmışım da kusura bakma. Vallahi seni görmedim. Vallahi seni görmedim. Ya, kabul eder misin? Seni görmedim ben. Ne oldu?
Geldi. Adam gelmiş. Bak bu Granny'nin anası mı? Yoksa kızı mı? Öldürdüğü kızı mı? Ben bunu hala anlayamadım. Engine part. Yok ya aslında. Kaçarız lan böyle. Oo buralara. Şimdi büyük bir sıkıntı var. He şimdi hatırladım tamam. Ben de diyecektim. Nereye koyduğumu unuttum shotgun'ı. Nereye koyduğumu biliyorum. Nereye koymuştum? Burası değil. Şuraya bir yere miydi? Oğlum ben arabaya gitmek istiyorum. Git, git. Bunlar. Umarım garajda doğmamıştır. Ha, tam güzel. Önü açılıyor bunun zaten. He zaten belliydi. Çünkü şey. Ee, evet. E ben ben shotgun'ı yaptım da. Belliydi çünkü onu umursamıyor bile. Ben onu öldürmüşüm, o umursamıyor. Ya şimdi seni nasıl bayıltacağımı buldum ben. Shotgun'ın yerini kaybettim. Yani pek hatırlamıyorum. O zaman ne yapacağımı biliyorum ben. Yürü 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 yürü. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şunu al. Al şunu. Shotgun neredeydi harbi? Lütfen gelmesin. Ses çıkarmamaya çalışıyorum. Ananı ananı. Vallahi shotgun oradaydı. Ş- Shotgun yemin ederim oradaydı. Burada mı lan Granny? Ben bu sesi duyar mı?
Play hide and seek.
Yok. Duysa gelirdi çünkü. Nerede lan? Oğlum o buralara.
Nasıl geri gireceğiz biz? İçeri. Korkuyorum ben ama. Dur, shotgun neredeydi? Shotgun'ı gördüm ben bir yerde. Aha da burada. Dur. Güzel haber, mermisi yok. Biliyor musun? Az önce seni öldürdüm. Ve senin Spider Key'ini alacağım. Az sonra. Şarjım doksan üç.
Do you want to play hide and seek?
Tamam. İyi yapmışsın. Kanka mermisi yok ya. Baktım ya zaten. Kanka oyuna dalıyorum, oyuna oyuna. Bir de bu yayın ge geriden geliyor. Sizi izleyince geriden geliyor. Dur. Bir ara sıra bakayım da şuna. Ölürsem kötü. Efendim. Görevimiz Granny'yi mahvetmek. Kanka, kanka az önce gittiği gibi oldu da ben yayını durdurdum. Çünkü şey, annem geldi de. O yüzden durdurdum. Kaç mı yaşındayım? Ya ben veletim kanka, onum ben. Şimdi kesin beni dalga geçiyor. On. On on. Veledim ben. Ay. Bu üstten gelir ama. Şunu alak da bari. Şunu alak da bari dedim sadece.
I see you.
Bak işte tüm aile ya şu tüm arkadaşlarımdan küçük olduğum için kendimden rezil oluyorum ya. Shotgun. Shotgun. Hoba. Tamamdır. Oğlum şu üst katta mermi vardı. Ben onu alacak kadar cesaretliyim ya.
Where are you?
Şurada mermi olur ya. Bir mermi alacağız ya.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
İşte bu. O padlock key. Padlock key şurayı açıyor. Hammer. Bir Spider key almadık hiç. Spider key. Tamam. Tüfek burada. Spider key şurada. Neyse ben kapatıyorum.